Bugün itibariyle normalleşme sürecine girildi. 1 Haziran dışarıdaki mekanlar açıldı. İnsanlar kafelere, restoranlara bir şekilde gidecekler. İstenen nedir efendim? Sosyal mesafenin korunması ve maske takılması ve üçüncü bileşen hijyene kesinlikle uyulması. Biz bunlardan en fazla hijyen konusunda uygulamayı sürdürüyoruz. Yani insanlar öyle ya da böyle bir şeye dokunduklarında, bir yere girdiklerinde gayri ihtiyari ya da bilinçli olarak ellerine ya kolonya ya dezenfektan sürüyorlar ya da yıkıyorlar. Dolayısıyla hijyen konusunda bir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz. Ama mesele maskeye geldiği zaman, yani ağzınızı burnunuzu tamamen kapayan, dışarıyla olan bağlantınızı bütünüyle kesen bir maske kullanımı toplumun aşağı yukarı %50'sinde mevcut. Nereden görüyoruz? Kısmen sokaktan görüyoruz. Kısmen otobüslerin içerisinden görüyoruz. Otobüslere zaten maskesiz alınmadığı için takmak zorundasınız. Biz de takıyoruz maskeyi ama dış ortam içerisinde etrafta insan yoksa, sosyal mesafe korunması gerekmiyorsa maskeyi de tabii ki takmıyoruz. Bu zaman zaman çevrede eleştiri konusu oluyor. Ben size söyleyeyim, eleştiri konusu olacak aslında bir durum değil. Çünkü etrafta tehdit edecek ya da tehdit alacak kimse yoksa maske takmayarak doğrusu kendi kendinizi dara sokmamaktır. Bu uzun süreli izolasyon dönemi hepimizde bir takım değişikliklerle sonuçlandı. Ben olacağını tahmin etmiyordum ama 3 kere hafta sonu 4 günlük inkıtalara girince, aralar verilince performansın düştüğünü net bir şekilde gözlemledim. Niye? Çünkü evden işe, işten eve gidiyor bile olsanız öyle ya da böyle bir mesafeyi kat etmeniz gerekiyor. Arabanız yoksa, kapınıza park etmiyorsanız ister istemez metroda, aktarma noktalarında yürümeniz gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde de hele hele tempolu yapıyorsanız zaten fit kalıyorsunuz efendim. Ama 4 gün boyunca evdeyseniz, virüsün varlığı ya da neyse dış mekanların tamamen kapalı olması sebebiyle gideceğiniz, dolaşacağınız bir yerde olmadığı takdirde siz ister istemez evden işe, işten eve gider gelir hale geliyorsunuz. Bu da günlük fiziksel performansınızda ciddi bir azalmayla sonuçlanıyor. O yüzden normalleşme durumu madem başladı, birinci tavsiyemiz lütfen eski fiziksel performansınıza dönmek için elinizden geleni yapınız. Aksi takdirde vücut durağan kalmasının arazlarını yaşayacaktır ve bu arazlar çok hoş değil. Benim yine şahsi kişisel gözlemim kalp atışlarını mesela duymaya başlamak. Eskiden ben kalp atışını falan duymazdım. Başkalarının bildirdikleri bu olağanüstü koşullar nedeniyle tansiyon oynamaları.
Uzun süreli sosyal izolasyon hepimizin bünyesinde bir takım değişiklikler yaptı. Bundan sonrasında madem normalleşme söz konusu, o zaman kurallara, konulan kurallara, koşullara öyle ya da böyle uyarak hayatımızı eski düzeyine çekmeye çalışacağız. Birinci vurgulamak istediğimiz nokta bu videonun içerisinde bu. İkinci bir nokta daha var efendim. O da henüz ne kadar yaşandığı, ne kadar derin olduğu bilinmeyen bir psikolojik tablo. Şimdi birinci 4 günlük izolasyonda fena değildi, bir şey hissetmedim. İkinci 4 günlük izolasyonda ama artık öyle olmadığına kanaat getirdim. Üçüncü izolasyon geldiği zaman durum tamamen değişti ve zamanın nasıl geçtiği, geçeceği konusunda endişe duymaya başlıyorsunuz. Ve bir paradoks olarak ben normal koşullarda dış dünya bütün ritmiyle yaşarken eve çekilip çok iyi çalışabilecekken dış dünya durduğu takdirde çalışamadığımı gördüm. Ve ilginç, bu durum herkes için geçerli. Yani diğer insanlar da evet dış dünya durduğu zaman biz de evde işte temizlikte oydu buydu yapacağımız onlarca iş bize bakıyor, biz de onlara bakıyoruz fakat hiçbir şey yapamıyoruz dediler. Dolayısıyla bu psikolojik tablo geneldir ve bundan da bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Bu psikolojik tablo ile ilgili bir başka boyut var. O da virüse karşı fobi geliştirmek. Yani baktığınızda hala insanlar tamam önlemlerini de almışlar. Hastalığın ivmesinde artık yok denecek kadara yaklaşan bir düşme söz konusu. Bunu ayrıca bir video ile analiz edeceğiz. Yani başından bugüne geldiğimizde aslında neyi yaşadık ya da neyi bir şekilde yaşarmış gibi hissettik, bunu ayrıca söyleyeceğiz. Fakat bu fobi meselesi ilk günlerdeki gibi değil, derinleşmeye başlayabiliyor. İnsanlar dış dünyaya çıktıklarında sokağın önünden geçseler bile ya da bir yere girseler bile her an virüsü alabilecekleri, vücutlarına yapışabileceği, taşıyabileceği, sağa sola götürebileceklerine dair bir garip inanca sahip oldular. Bu iyi bir şey değil efendim. Çünkü bunun içerisinden çıkma şansımız yok. O nedenle lütfen psikolojinizi normalleşmeye göre ayarlamanızı ikinci düzeyde tavsiye ederiz. Bir üçüncü konu daha var efendim. Bu da bundan sonrasındaki bu psikolojik tablo nereye gideceğin ötesinde yaz tatili geliyor. Yaz tatilinde biz güvenli olarak bir yere gidebilir miyiz? Tatil köyleri ya da tatil beldeleri ne kadar güvenli? Virüs kumsaldan ya da havuzdan geçer mi geçmez mi tartışması. Şimdi ilk karşılaştığımızda virüsün özellikleri konusunda doğrusu bir şey bilinmiyordu. Sadece bir yağ kılıfı olduğu biliniyordu. Dolayısıyla deterjana, sabuna karşı hassas olduğu birinci dereceden kabullenmeydi. Bu doğru çıktı.
Ama beri yandan yaz sıcağında virüsün ne olacağına dair bir bilgi o zaman paylaşılmadı. Bu durumda biz diğer virüslerle olan karşılaştırmayı yapacağız. Diğer virüslerde sıcaklık, ortamın nem durumu belirleyicidir. Dolayısıyla kumsaldan, hele hele böyle yaz güneşinin altında 40 derece, 50 dereceye belki varmış kum sıcaklığından, deniz suyundan virüsün bulaşması ihtimali yoktur efendim. Benzer şey bana göre havuzlar için de geçerlidir. Bugün bilim kurulundan bir arkadaşımızın açıklaması da bunu teyit etti. Çünkü havuzların bakımları eğer düzgün yapılıyorsa onlarda kullanılan dezenfeksiyon zaten virüsün yaşamasını, varlığını sürdürmesini olanaksız kılıyor. Dolayısıyla havuzları da kullanabilirsiniz. Ama zaten iş deniz ya da havuzla bitmiyor. İnsanların içine girmiş oldukları bu fobi, korku meselesi bu sefer şezlong'dan gelir mi, havluya gelir mi? Onlar tarafından acaba daha önce kalmış olan kişi Covid'li ise o da ne kadar temizlenmiştir şeklinde başka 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 biçimlerde tezahür ediyor. Dolayısıyla insanlar yaz tatillerini planlarlarken eskisi kadar emniyetli olmadıklarını düşünecekler ve bu onların en rahat bütün hatta yarı yılın olağanüstü stresini atmaları için ayıracakları vaktin de başlarına bir şekilde bela olmasına neden olacak. Tatil planlarınızı mutlaka yapınız efendim. Deniz yüzü görmenizde büyük faydalar var. Bunu eğer bir devre mülk gibi yapabiliyorsanız belki daha avantajlı olabilir. Yani dış aleme kendi içinizin dışında çok fazla bağımlı olmayın. Yani belli koşullarda yemek, içmek. Çünkü bunların hiçbirinin standartları henüz konulamadı. Baktığınız zaman bugün normalleşmeyle birlikte restoranlar da açıldılar ama nereye kadar gidecekleri meselesi henüz anlaşılamadı. Kuaförler gibi restoranlarda da bir hijyen meselemiz var. Tek kullanımlık çatal bıçak sözü edilmiş, uygulanabilir bir şey değildir efendim, unutsunlar. Sofradan tuzu biberi kaldırın demişler. Olabilir, ona bir şey diyemem. Ama mevcut restoranlar mevcut oturma kapasitelerini yarıya indirdikleri takdirde hele hele insanların da dış alemden biz virüsü kaparız işte yemekle gelir mi gelmez mi, çatalda var mıdır yok mudur telaşında ekonomik olarak da bir dar boğaza girecekler. Dolayısıyla size bir değil iki belki üç tane bu konuyla ilgili video borcumuz olacak. Bir tanesi virüsün güncel olarak sağlık değerlendirmesi. Yani nereden başladık, nereye geldik? Tamam, artık o krizimsi durum ortadan kalkıyor ama bundan sonrasında ne olacak meselesi.
İkinci mesele, bu işin ileride ekonomik olarak ne gibi sıkıntıları meydana getireceği. Yani biz virüsü sağlık olarak bertaraf etsek bile bütün dünyada küresel bir ekonomik durgunlukla sonuçlanacağını daha en başından söyledik. Ve o en başında hani o zaman zaman eleştirilen işte güldü müldü falan o düşüncelerde maalesef hiçbir değişiklik olmadı. Keşke olabilseydi. Çünkü o düşüncelerin değişmemiş olması diğer senaryonun doğru olabileceğini akla getiriyor. Daha büyük değişiklik planlanmakta. Bunun ikinci dalgası, üçüncü dalgası kısa zamanda gelmeyecek. O konuda içiniz rahat olsun efendim. Sonbahara doğru bir alevlenme şöyle olabilir. Eğer gösterirlerse alevlenmiştir diye kabul etmek zorundayız. Bugünkü durumumuz gibi. Ama içiniz rahat olsun. Bu alevlenme çıkacaktır, gelecektir diye kendi kendinize yaptığınız psikolojik ve fiziksel zarar virüsün zararını zaten gördüğüm kadarıyla geçiyor. Ben olabildiğince normalleşmeye çalışıyorum. Siz de günü lütfen normalmiş gibi yaşamaya devam ediniz. Arkasından gelebilecek olan değişiklikleri o zaman tartışacağız. Teşekkür ederim.